Yağışlı havanın etkisi altında değerli izleyenler, Kocaeli'nin yüksek kesimlerine kar da yağdı. Çanakkale'de kuvvetli rüzgar nedeniyle deniz ulaşımında aksamalar yaşandı.
Kuzey Ege ve Marmara'da lodos Poyraz'a dönüştü. Çanakkale'de kuvvetli rüzgar deniz ulaşımını aksattı.
Kuzey Ege'de etkili olan fırtınanın hızı saatte seksen kilometreye çıkınca Gökçeada ve Bozcaada'ya yapılması planlanan araba vapuru seferleri iptal edildi.
Çanakkale'de yağmur şeklinde görülen yağışın yükseklerde kara dönüşmesi bekleniyor. Meteoroloji ağaç ve direk devrilmelerine karşı dikkatli olunmasını istedi. Marmara Denizi'nde ulaşım olumsuz hava koşullarından etkilendi. İstanbul ve Bursa arasındaki birçok planlı sefer gerçekleştirilemedi. Kırklareli'de yoğun sis nedeniyle görüş mesafesi otuz metrenin altına düştü. Sis, Bulgaristan'a ulaşımın sağlandığı Dereköy sınır kapısıyla Demirköy ilçesinde etkisini gösterdi. Kocaeli Kartepe'de kar etkiliydi. Ulaşımda aksama yaşanmaması için bölgede önlemler arttırıldı.
Yozgat'ta ceviz büyüklüğünde yağan dolu bir kişiyi başından yaraladı değerli izleyenler. Tokat, Amasya ve Ordu'da da sağanak ve dolu yağışı etkili oldu. Cadde ve sokaklar göle dönerken pek çok yerde araçlar ilerlemekte zorlandı.
Mıstık arabayı kurtaramıyor. Allah yardım etsin. Şu anda tolu düşüyor, tolu.
Aniden bastırdı. Her biri ceviz büyüklüğünde yağdı. O kadar şiddetliydi ki çadırları bile deldi.
Arabaya çadır çekeceğim arabaya. Kafayı yardı.
Görüntüler Yozgat'ta kaydedildi.
Hiç görmedik, ilk defa gördük. Hiç böyle bir şey görmemiştik. İlk defa geldi başımıza.
Ceviz büyüklüğünde yağan dolu başından yaralanan bir kişiyi hastanelik etti.
Arabanın camı kırılmasın diye arabanın üstüne çadır çekeceğim. Çadırı çektim, tekrar giderken dolu düştü. Kulaklarım falan duymaz oldu.
Büyük müydü? Çok mu büyüktü?
Yumurta büyüklüğünde, tavuk yumurtası.
Tokat'ta da akşam saatlerinde sağanak ve dolu yağış etkisini gösterdi. Şehirde cadde ve sokaklar beyaza büründü. Caddelerin göle döndüğü kentte yolda kalanlar oldu. Dolu yağışı araçlara da zarar verdi.
Tokat'ta dün akşam etkili olan sağanak ve dolu yağışı sonrasında araçları hasar gören vatandaşlar sanayiye gelerek araçlarını tamir ettiriyor.
Çok hasar olarak sekiz aracımız geldi sabah erkenden. Şu anda hala gelmeye devam ediyor. Akşama kadar birçok aracımız daha gelir yani. Kiminin camı kırık, kiminin aynası kırık, kiminin ön camı kırık.
Ordu'nun Fatsa ilçesi ve Amasya'da da kısa süreli de olsa dolu yağışı etkisini gösterdi.